Otopsi ve kadavra yapmak caiz mi? Otopsi bir e, ölünün, yani bir insan neden ölmüş, onun sebebini ortaya çıkarmak için gerekliyse yapılır tabii ki. Çünkü belki katil bulunacak, belki bir cinayettir. Zaten bu ne zaman yapılıyor? Şüpheli ölümlerde yapılıyor. Herkese yapılmıyor. Bir darp marp varsa, bir yerinde kan filan varsa veya mesela akrabalar şüphe ediyorsa, yani hiçbir şey yoktu, bu ölüm normal değil, belki de zehirlemişlerdir, kanını tahlil edin derlerse mesela, bu gibi durumlarda katili bulmak için yapılır. Bunda bir mahsur olamaz. Bu ilimdir. İslam'ın ilme engel olması söz konusu değildir. Ve suçluların ortaya çıkması için İslam bunu hatta teşvik eder. Çünkü mesela diyelim ki adam birine zehir vurup öldürüyor mesela. Ya da yiyeceğine zehir koyarak mesela öldürüyor. Ee, eğer otopsi otopsi olmasa o zaman bunu yapanlar çoğalır. Otopsi olacağını bilince belki korkuyor, herkes yapamıyor. Yani bu cinayetlerin de önünü alacak bir tedbirdir. Birçok kimseyi bundan vazgeçirtir. Kötülük yapmaktan vazgeçmesini sağlar. Onun için e, otopsi gereklidir. Kadavra üzerinde tıp talebelerinin ders görmesine gelince e, bunun başka çaresi yok yani. Hoca nasıl anlatsın mesela çocuğa? Tıp hocası mesela nasıl anlatsın yani tıp talebelerine? Yani kalp böyle, dalak böyle nasıl göstersin yani? Yani başka türlü gösteremiyor. İşte böyle insanın e, cesedi üzerinde gösteriyor. Ancak bu e, şöyle olmalı. Yani tamamen böyle paramparça etme tarzında değil de belki e, bir ölüde birkaç noktayı gösterip ondan sonra onun yine insanın şerefine yakışır bir şekilde dikip o şekilde defnetmek lazımdır. Yoksa böyle tamamen sanki affedersiniz bir hayvan ölüsü gibi paramparça edip de hayvanla insan bir midir? Bu, bu tür kadavralar ekseri kimlerin kadavraları oluyor? Daha çok fakir fukaranın, kimsesizlerin, böyle ölmüş kimsesi yok, arayan yok, soran yok. Hastaneye getirmişler yarı ölü vaziyette ya da neyse işte orada ölmüş. Ee, kimsesi de yok. Ekseriyetle bunlar kadavra olarak kullanılıyor. Zaten soranı yok. Tamam da onun Allah'ı var ama yani. Kimsesi yok ama Allah'ı var. Yani o şerefli bir varlık yani.
Yani bu normalde caiz olmazdı. İnsanın cesedi üzerinde, ölüsü üzerinde böyle bir takım şeyler yapmak normalde caiz olamaz. Eğer bunun için başka bir yol yoksa, tıp talebesinin yetişmesi için başka bir yol yoksa bu caiz olabilir. E ben bilmiyorum başka bir yol var mı yok mu? Yani canlılar mesela diyelim ki hayatta olan bizim gibi canlı insanlar üzerinde mesela gösterilemiyor mu? Yani gösterilemiyorsa ya da mesela canlılar üzerinde filmler çekerek, röntgenler falan çekerek mesela e, o şekilde gösterilemiyor mu? Hani gösterilemiyorsa, olmuyorsa yani illaki mesela onu görmesi gerekiyor talebenin. Yani böyleyse şayet. Yani şimdi filmle mesela gerçeği bir midir? Eğer olmuyorsa o tıp ilmi de vacip olan bir ilimdir. Öğrenilmesi gereken bir ilimdir. O ilmi öğrenebilmeleri için ve geride kalanların sağlığını koruyabilmek için caiz olabilir. Yoksa keyfi olarak eğer başka yol varsa böyle bir şey kadavra üzerinde bıçak vurmak caiz olamaz. İnsanların sağlığını koruyabilmek için, talebe yetiştirebilmek, doktor yetiştirebilmek için başka bir yol yoksa o işin erbabına sormak lazım. Eğer mesela uzmanlar derse ki, kardeşim kadavraya gerek yok. Zaten canlı insanların her tarafını zaten filme alıyoruz. Zaten her tarafını biliyoruz. Ondan sonra bir canlı üzerinde de yani tıp talebesinin kendisi üzerinde de gösterebiliriz yani. Veya zaten sürekli hastaneye gelen hastalar var. Sürekli eli kopanlar, ayağı kopanlar, bir tarafı kesilenler, ameliyat olanlar. Zaten sürekli var. Yani orada da bunu gösterebiliriz derlerse, bu kadavra üzerinde müdahale etmeyelim, buna gerek yok derlerse bu caiz değildir yani. Çünkü ölmüş bir insanın, sen ondan izin de almıyorsun tabii ki. Onun e, bedenine müdahale ediyorsun. Bir kere normalde ölüye bakılmaz yani. Ölünün avret mahalline e, erkek ise mesela diz kapağı göbek arasına bakılmaz. Ama şimdi mesela tıp talebeleri her tarafına bakıyorlar ölünün. Ondan sonra mesela diyelim ki bayan olsa bile o kadavra, mesela erkek talebeler de onun başında bakıyor. Bu caiz olamaz yani normalde böyle bir şey. Yani ölü yıkanılan yere bile sadece ölüyü yıkayacak kimse ve yardımcısı girebilir. Öyle herkes gidip seyredemez. Bu insandır bu. Hayvan mı bu?
Diyelim ki bir tarafında bir şey var, herkes niye görsün yani? Diyelim ki biraz ayıpları var, kusurları var. Herkes gidip konuşur. Bu insan şerefli bir varlık. Ölünün yıkanıldığı yere ölünün yıkayıcısı ve yardımcısı girebilir. Herkes giremez. Sen benim akrabamı hangi hakla gidip seyrediyorsun ya? O ölü buna razı olur muydu herkesin gidip seyretmesine? Ha, ölü yıkanır, kefenlenir. Ondan sonra çocuklar hani yanına gidip görmek isterlerse görür. Yoksa böyle herkesin gidip de avret mahallinin açılma ihtimali var çünkü yani ölüyü yıkarken adam kaldırıyor sağa sola. Yani o sırada bazı yerleri açılıyor. Neden herkes baksın görsün yani? Yani bu insana karşı saygısızlıktır. Yani şimdi ölünün yıkanıldığı yere bile herkes giremez. Nasıl olur da kadavra ile ilgili, mesela kadın bir kadavra diyelim, <clears throat> erkek talebeler giriyor, seyrediyor kadını. Ya olur mu öyle şey ya? Ama bu başka hiçbir çaresi yoksa ve kadın vücuduyla erkek vücudunun o kısımları farklıysa o zaman belki ancak caiz olabilir. Başka çare yoksa, öğretmenin başka bir yolu yoksa, ama benim tahminim bu zamanda artık tüm vücut, bütün fizyoloji biliniyor. Her tarafın filmleri var, her tarafla ilgili bir sürü bilgi var bugün. Yani artık öyle kadavra üzerinde biçmeye, doğramaya pek gerek kalmamış zannediyorum. Olsa bile mesela erkek erkeğe, kız kıza baksa hiç olmasa. Yani mecbursa, hani başka türlü olmuyorsa bile, hiç olmazsa erkekler mesela kadın kadavralara bakmasa. Hem erkek erkeğe bile olsa erkekler, erkek tıp talebeleri e, ceset erkek olsa bile göbekle diz kapağı arasına gene bakmamalı. Ancak eğer orayı öğrenmesi için ise hani o durumda başka çare yoksa caiz olabilir. Ve eğer talebeler toplu olarak hocanın yanında birlikte yapıyorlarsa, kız erkek karışıksa o zaman kadavra erkek olmalı hiç olmasa. Bayan kadavrası olmamalı. Yani düşünün yani mesela şimdi sen anneni, bacını mesela, karını mesela diyelim ki ölmüş, sen haberin olmamış. Haberin olmamış. Sahipsiz zannetmişler mesela tıpta, tıp fakültesinde mesela kadavra bölümüne koymuşlar. Mesela elli tane talebe, beş yüz tane talebe geliyor mesela kadavra üzerinde. Herkes kadavrayı seyrediyor, her tarafına bakıyor, biçiyor, doğruyor. Şimdi sen mesela bunu duysan buna razı olur musun? Sen karına, kızına, anana böyle yapsalar razı olur musun? Ya biraz terbiyeli olmak lazım yani.
Yani adeta doktorlara her şey helal gibi bir şey olmuş. Bu da bir sapmadır. Doktora her şey helal değil. Doktor bakılmaması gereken bir bölgeye ne kadar bakabilir? Farz-ı misal bir kadının şurasında mesela bir yara var diyelim. Ne kadar bakabilir? Sadece burayı bir gömlek giydirir kadına. Kadın özel olarak giyinir yani. Kimsenin olmadığı bir yerde üstünü başı ona göre ayarlar. Giyinir, o kısmı açar. Orayı keserler. Öyle delik bir elbiseyle. O kısma bakar doktor. Buradan böyle hepsini kaldırıp bütün elbiseni çıkarttırıp bütün vücuduna böyle tek buraya bakmak için bütün bakamaz. Yok böyle bir şey. Ne kadar zaruret varsa o kadar. Yani şurada bir şeye bakacak diye bütün elbiseyi soyarsa olur mu öyle şey? Yani şimdi kadavranın her tarafına bakıyor. Halbuki o baktığı şeylerin birçoğu zaten canlılarda da gösterebilir yani onu. Bence doktorlar bu hususta hassasiyet göstermiyorlar. Bir gün kendi analarının, bacılarının başına gelirse biz ne yapıyormuşuz derler. Çok saygısızlaşmışlar. Adeta doktora her şey helal gibi. Hayır yok, yok böyle bir şey yani. İslam'da zaruretler miktarınca takdir edilir. Ne kadar zaruret varsa o kadar caiz olur. Fazlası değil. Özetle başka bir yol yoksa kadavra üzerinde göstermek caiz olur. O da ne kadar gerekiyorsa o kadar. Ve onda da kadın erkek bunları dikkate almak zorundalar. Bir kadına bütün erkekleri baktıramazlar. Bunları dikkate alarak başka çare yoksa bakılabilir.